Evet, burada Barguzu Meydanı'ndaki kahvenin karşısındaki dükkanlar. Barguzu'ya yeni bir ad verdiler, uyduruk bir ad. Bunun da üst katı kahvehane. Bostanbaşı dediler. Bunlar da hemen Bostanbaşı Pide Fırını, Gıda Pazarı diye adlarını koymuşlar. Şu anda fırına uğrardım ama ekmek pişirmeye ara verdiklerini anlıyorum.
Fırın, kasap, market.
<laughs> Teşekkür ederim. Aa, kuaför, berber de varmış. Ay, fırın çalışıyormuş. Ben fırın çalışmıyor zannettim. Fırın çalışıyormuş. Gideyim. İçine gireyim bir. Şu çökelikli ekmek olacak herhalde değil mi? Bekliyor sizi bu.
Evet, o bizi bekliyor.
Ha.
Ama akşamüstü olacak, şu an yapmayacağız.
Ha, vatandaş akşama sıcak sıcak yesin diye.
Evet, tabii tabii.
Evet.
Soğuk gitmez, sıcak sıcak yiyecekler.
Daha yeni şey, İnce Cennet'le beraber gelecekti o yüzden.
O bilen de, o bilen de.
Tamam onlar da
Onlar burada mı alacak?
Ver gelsin.
Ay, pes pembe. Malatya'nın açık ekmeği. Yılbaşında ekmek fiyatları artacak deniyor.
Evet, öyle bir söylenti var.
beş lira olacak.
Ama ne zaman olacak, ne olacak belli değil. beş lira olacak diyorlar.
Sekiz tane ekmeğim vardı benim de. Abizer vermiş.
Evet.
beş lira olacak. Buyur hocam.
Ekmeklerimi alamıyorum. Sekiz tane.
seksen gelsin. Tamam hocam.
Onlar Abuzer'e verdim, haberin olsun.
Tamam. He?
Yedi tane ince var.
Bir tane öbüründe ver abi.
Ver öbürüne ver.
Beklemesin he.
Teşekkür ederim.
Yanlışlıkla iyi de olmuş.
Eyvallah.
Afiyet olsun hocam.
Sağ olasın. Şimdi bir şey gidelim.
Buradan bir hamur yok ha.
Sağ olun. Hayırlı, hayırlı işler usta.
Sağ ol hocam, afiyet olsun.
İçeride leğenlerle yemekler de pişiyor, değil mi?
Pişiyor, akşam yiyecekler ya.
<laughs>
Niye? Pişiyor, pişiyor.
Genelde tava mı diyorlar adına?
Efendim?
Tava mı diyorlar adına?
Tamam.
Heh.
Evet. Tavalar, legenler biliyorsun ya sen. Güveçler, her şey var.
Heh. Evet.
Ne yararsa o var. Biber, şiş biberi.
Lahmacun yağlı ekmek.
Tabii, tabii her şey.
Ne diyor bir de kayık diyorlar, yumurtalı.
O yumurta kayık.
Ha, yumurta kayık.
Yumurtalı oluyor.
Bir de çökelekli kayık.
Çüşeni sucuklu.
Sucuklu da mı var?
Sucuklu peynir şey oluyor, yumurta.
Ha.
Her şey oluyor yani. Ondan sonra kıymalar kayık oluyor. Sade kıyma da yapıyor. O öyle oluyor yani. Yesinler sen.
Şu hamuru açarken altına serdiğinize ne deniyor?
O el altı.
El altı.
El altı.
Ben
Kep, kepeğin incesi.
kepeğin birincisi. Ben ona urga dendiğini biliyorum. Duydun, duydunuz mu urga?
Efendim? He?
Urga deniyor.
Buna boza deniyor. El altına boza deniyor.
Yok, urga.
Orada.
Evet.
Onda oluyor ha tabii tabii. Değişik değişik şeyler var. Her şey var. Efendim?
Eskinin mahalle bakkalı bu. Böyle küçük kulübe şeklinde yapmışlar. Şuna da daraba deniyor ahşaptan. Kepenk. Ben şu Barguzu'nun bahçelerinin arasından Kileyik'e çıkacağım. Kileyik'ten de Beylerderesi'ne doğru yürüyeceğim. Her gün böyle Malatya'yı dört dönmezsem uykularım kaçıyor. Özlüyorum yani içinde olduğum halde. Şu sokağa da bir gideyim bakayım. Bunlar sebze dikiyorlar. İşte bir ahududu. Kışında mı yapraklı acaba? Şu anda yemyeşil yaprakları. Evlerin duldasında kaldığı için belki de. Asma da yaprağını dökmemiş. Her yan kapkara. Aslında. Kış geldi ama toplanmadığı için Kileyik'te üzümler hala dalında.